Herkese merhabalar değerli Uygulama Akademisi nokta com takipçileri. Bugün sizlerle Total Video Audio Converter uygulamasını inceleyeceğiz. Ne işe yarıyor peki bu uygulama? Bu uygulama sayesinde ses ve video e, dosyalarımızı dönüştürebiliriz. Yani video diyelim bir M P dört dosyamız var ama biz sadece M P üç dosya sesini istiyoruz onun. Toplu şekilde, yani diyelim bir klasörümüz var, içerisinde on tane video var. İstersek toplu şekilde veya bir tane dosya şeklinde çevirebiliriz M P üçe. Veya e, bir W A V dosyamız var, onu M P üçe çevirmek istiyoruz ya da M P üçten W A V'a. Tüm formatlar arasında kısacası çevirebiliriz. Uygulama İngilizce ama basit bir uygulama ve taşınabilir halde geliyor. Şimdi videomuza geçelim.
w w w nokta uygulama akademisi nokta com.
Arkadaşlar ben şimdi uygulamanın klasöründen e, Total Video Audio Converter Portable Exe dosyasını çalıştıracağım.
A bir bölü iki. Total Video Audio Converter Portable Exe iki bölü iki.
Çalıştıralım.
Total Video Audio Converter iletişim kut. Add Files düğmesi. List bir liste.
Liste var. Bu listede eklediğimiz dosyaları göreceğiz.
Add Files düğmesi.
Add Files yani dosya ekle.
Add Folder düğmesi.
Add Folder yani klasör ekle.
Add D V D düğmesi.
D V D ekleyebiliriz. Ben bu özelliği kullanmadım hiç.
Remove All düğmesi.
Remove all, hepsini kaldır.
Convert düğmesi.
Convert yani dönüştür.
Convert to One düğmesi.
Ve tek, e, tüm dosyaları tek dosya olarak e, çeviriyor. Bu özelliği şimdi anlatmayacağım.
Seçim kutusu to M P dört kapalı.
To M P dört yani buradan formatını seçeceğiz. Hangi formata çevirmek istiyoruz?
Options düğmesi.
Options. Girelim bir buraya arkadaşlar. Bakalım nelerimiz var.
Aralık. Bas. Options iletişim kutusu. General özellik sayfası General not. Keep date time created of. Only the following file extensions for add folder and drag. Keep date. Keep date time. Fix out of S N C of audio.
Hepsini incelemeyeceğiz.
Normalize file before John düğmesi.
Sadece
Keep D üç tag onay kutusu işaret. If there are more than one audio st. Convert from onay kutusu işaretli değil. Only convert onay kutusu işaret. Ignore the last onay kutusu iş. Output folder. Seçim kutusu specific folder kapalı. Specific folder. Seçim kutusu kapalı. Yazı alanı C. Uses name and documents seçildi.
bu ne demek arkadaşlar? Dönüştürdüğümüz dosyalar belgelerim klasörüne gidecek.
Browse düğmesi.
Browse düğmesine tıklarsak arkadaşlar klasörü değiştirebiliriz. Hangi klasörde dönüştürülen dosyaların olmasını seçebiliriz.
Video audio özel kontrol sekmesi.
Ben hemen C T R L tab yaptım. Çünkü sek-, video alıcı sekmesine gitmek istedim.
Video audio özellik sayfası encoding parameters pixel enable video onay kutusu işaret. Output format seçim kutusu M P dört kapalı.
M P dört e, şu an burada. Gelin biz M P üç buradan seçelim. Bazen yön tuşları çalışmıyor burada bu listede. O yüzden alt yön yukarı yön tuşuna basacağım.
Açık.
Açık dedi.
Output format O G S W T B C D M W, X, V, A V I. Android for Android Common Device iPad, M dört V, iPhone, iPod Touch, M dört, Windows, B M P, G F, I, J P G, P C X, I M, P G M, I P X, I M, P N G, I M, P P M, Image, R A S, I M, P P, R A S, S G, I, T G A, I, T F, Image, L P, I, X B, A C dört, A C üç, A I F F, A L C, A L O, A M R, A U, C A F, D T S, Flash, M dört, M dört B, M dört R, I F, M K A, M M F, M P iki, M P üç.
Aynısı uygulamanın ana ekranında da geçerli. Format kısmında. Biz M P üçü arıyoruz. M P üçü seçtik.
Options iletişim kutusu. Video audio özellik sayfası encoding parametre C B R, constant bitrate, seçim düğmesi işaretli. Bitrate, seçim kutusu auto kapalı.
Bu böyle kalsın. Auto yani varsayılan hangi ses kalitesiyle geliyor bildiğim kadarıyla burada kendisi o, onu seçiyor.
sekiz K B P S, on altı K, yirmi dört, otuz, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış, seksen, doksan, yüz on iki, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz iki, iki, üç yüz, iki yüz, üç yüz yirmi K B P S, high, sample rate, seçim kutusu auto kapalı.
Ama biz buradan seçebiliriz. üç yüz yirmi var maksimum. Burada auto var veya
sekiz bin H Z, on bir bin yirmi beş, on iki bin H Z, on altı bin, yirmi iki bin elli, yirmi dört bin, otuz iki bin H Z, kırk dört bin yüz, kırk sekiz bin H Z, high,
mesela kırk sekiz bin seçtik ya da kırk dört bin yüz seçelim.
kırk dört bin yüz H Z.
kırk dört bin yüz seçtim.
Channels, seçim kutusu auto kapalı.
Auto, burada da mono var, bir kanallı.
Mono. Stereo.
Stereo var mesela. Mesela stereo seçtik.
Volume, yazı alanı yüz seçildi.
Burada volume yani ses seviyesini bunu oynayabilirsiniz isterseniz.
Tamam düğmesi. İptal düğmesi.
Ve tamam.
Tamam düğmesi. Options düğmesi. Seçim kutusu. Convert to one düğme. Seçim kutusu to M P üç kapalı.
Gördüğünüz gibi burada değişti. Seçim kutusu M P üç oldu. To M P üç. Burada da dediğim gibi arkadaşlar alt yön tuşunu yukarı basmanız gerekiyor ki o liste açılsın ve o listeden formatı seçebilmeniz için.
Convert to, Convert, Remove all, Add D V D düğme, Add folder düğmesi.
Şimdi
Add files düğmesi.
Add Files. Gelin bir tane dosya ekleyelim.
Aralık, basılı. Aç iletişim kutusu dosya adı.
Boşluğa bastım.
Dosya.
Bu arada arkadaşlar e, uygulamanın içerisindeki bu düğmeleri işte Options'a girmek için boşlukla etkinleştirin. Enter'la açılmayabilir.
Öğe görün, ağaç görünümü. Belgeler kapalı iki bölü sekiz seviye iki. Y, yerel disk, C, kapalı sekiz bölü D. Ağaç görünümü. Yerel disk, C, kapalı sekiz bölü sekiz, açık. Seviye üç dolar in agent kap, bir iki bölü O, A D B kapalı, A D B iki, B A T C, deneme, ekle, Eurofly kapalı sekiz, eklentiler, deneme altı bölü otuz bir seviye.
Deneme seçtim.
Öğe görünümü liste. Deneme M P dört seçili değil bir, G Q installer, deneme M P dört bir bölü üç.
Deneme M P dört dosyamızı seçtik.
Total video audio, add folder düğmesi.
Ve listeye eklenmiş durumda şu an.
Add files, list bir liste. Deneme M P dört, sekiz otuz sekiz, sekiz yüz, sekiz yüz, yirmi beş nokta sıfır sıfır, otuz altı K B P S, kırk dört bin yüz H Z, yüz yirmi üç K B P S, stereo bir bölü bir.
Bakalım. Bize bazı bilgiler okudu. İçerik menüsüne bakalım.
Bağlan menü. Audio Stream, Convert Selected F dört, Audio Stream Salt menü. bir, kırk dört bin yüz H Z.
Şu an burada bir tane kanal var. Bazen oluyor o. Ben e, karşılaştım bu durumda. Videodan sese dönüştürdüğümüzde bazen videoda iki tane ses oluyor. Ve bazen ikinci seçmeniz gerekiyor ses kanalını. Bu ne zaman oluyor? Benim karşılaştığım durumu anlatayım size. Ben e, dublajlı bir film indirmiştim ve o filmde böyle bir şey oldu. E, normal ses değiştirmediğimde sadece bana İngilizce e, orijinalini M P üçe çeviriyordu. Ama ikinciyi seçtiğimde dublajlı e, sürümünü çeviriyordu. Sadece uyarmak istedim arkadaşlar. Eğer böyle bir şeyle karşılaşırsınız bilin ki böyle bir şey var. İki tane kanal bazen olabiliyor.
Audio Streams, Convert Selected F dört.
Convert Selected yani seçilenleri dönüştür.
Convert All F beş.
Tümünü dönüştür.
Convert Selected to one F altı. Convert All to one F yedi. Play Source F sekiz.
Bunları
Play Destination F dokuz geçer. Browse Source Folder F on bir. Browse Destination Folder F on iki.
klasör değiştirebiliriz.
Add Files. C T R L O. Add Folder C T R L F. Add D V D C T R L D. Remove der.
Delete ile kaldırabiliriz buradan.
Remove All C T R L der.
Gördüğünüz gibi hatta kısa yollar da var. Aslında Kontrol O ile de dosya ekleyebilirdik.
Calculate Selected Lang C T R L C.
Gelin çevirelim şimdi.
Total Video Audio John.
F beşe basacağım.
İletişim kutusu C. Uses Name and Documents Converting bir file. S. To M P üç. Cancel düğmesi.
Çeviriyor. Orada cancel var.
Output folder düğmesi. Shut down Windows after Converting onay kutusu işaretli değil.
Klasörü görüyoruz. Bunu etkinleştirirsek bilgisayar, dönüştürdükten sonra bilgisayar e, kapanacak.
T Total Video Audio Converter iletiş belgeler pencere. Deneme M P üç yirmi altı bölü.
Artık dönüştü ve bana otomatik olarak belgelerim klasörünü açtı. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve Spotify, Apple Podcast, Google Podcast platformlarını takip etmeyi bizi ve tabii ki Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Bizi Telegram'da uygulama akademisi nokta com yazarak bulabilirsiniz veya videonun açıklama bölümündeki linke tıklayarak grubumuza her zaman katılabilirsiniz. Ve bizimle iletişime geçmek için neyman et uygulama akademisi nokta com adresine veya bilgi et uygulama akademisi nokta com adresini de yazabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.